Hoş geldiniz arkadaşlar. Bir kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Hesabımızda evet arkadaşlar, pesimiz açık hesabımızda. Önceki sezon, evet, burada Otis'i de arkadaşlar otuz kademeye geldik. Otis çıkabilir kutulardan. Önceki sezona geldik. Evet, pes artı bir tane de bonus kutumuz var. Çok güzel, açacağız bunları. Bakalım hangi karakterlerimiz var. Hemen karakterlerimize bakalım. Sonra taktiklere. Evet, yirmi bir karakterimiz var. Birçok karakterimiz efsanesiz arkadaşlar. Efsanevisiz bir e, hesap. Evet, burada hemen bunları, evet, iyi on kademe devam ediyoruz. Şimdi hemen totemlere geçelim. Totemlerimiz, evet, Eve'i seçelim yine en son. Son rengimizde mor rengi seçtik. Bir de hemen buradan, evet, bakalım bir kod yazalım. Evet, kodumuz ne olsun? Lucas olsun bu sefer arkadaşlar. Artı bir de oranlara da bakalım. Orana da bakmadık. Oranlara da bakalım neymiş oranlarımız. Evet, burada oranımız, evet, sıfır sıfır sekiz. Muazzam bir oranımız var. Haydi bize bir Leon'u ver. Leon istiyorum. Artı Otis'i istiyorum. Hemen oradan, evet, oranımız düşmesin. Evet, Janet'i alalım. Evet, Janet sezonuydu. Hemen bunu aldık. Evet, Janet'i ücretsiz aldık. Şimdi kutulardan ne çıkacak? Bakalım. Leon'u bekliyorum arkadaşlar. Hiç Leon çıkmadı. Efsanevi Leon'u bekliyoruz. Kutulardan da arkadaşlar on yazdırabilecek miyiz bugün bakalım. Oranlarımız muazzam. Bir de efsanevi artı Otis de çıkabilir arkadaşlar. otuz kademeye geldik. Evet. Videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Atlamadan izleyelim. Evet, haydi bakalım. Şimdi karakter bekliyoruz. Evet, güzel karakterler var mı? Bir şey gelmedi. Haydi bakalım, altın aldık. Evet. Devam. Evet arkadaşlar. Var mı bir şey? Güç puanı geldi. Evet, hemen Janet'e verelim güç puanını. Savaş kutusundan çıkmadı. Otis'i bekliyoruz. Evet, Otis mi? Leon mu? Kim gelecek önce bakalım. Evet, rozetlerimiz Shelly, Lola çok güzel. Evet, Lola'nın rozet geldi. Haydi bakalım. Evet, işte bir tık. Haydi bize bir Otis bastık. Yıldız gücü geldi Eve'in. Evet, Eve'in yıldız gücü geldi. Devam. Evet, savaş kutusundan, savaş ücretsiz kutudan aksesuar geldi. Evet, bu ücretsiz kutular gerçekten arkadaşlar bir şeyler geldiği zaman bomba oluyor. Evet, var mı bir şey? Evet, karakter istiyoruz. Evet, bir tık yandı. Yeni aksesuar geldi. Olsun, Jessie'nin aksesuarı geldi. Bakalım. Evet.
Devam ediyoruz. Var mı bir şey yok. Haydi bakalım bize bir karakter ver. Karakter istiyoruz. Karakter yağmuruna tutulmak istiyoruz. Gerçekten bakalım megalardan on dokuz on yazacak mı bugün? Evet, sabırsızlıkla bekliyorum ben de. Ondan öncesinden hemen bize savaş kutusundan böyle var ya bir Otis çıkıyormuş. Leon'u bekliyorum arkadaşlar. Bugün Leon çıkacak. Öyle hissettim. Evet. Kodumuzda Lucas mükemmel bir şans getirecek bize. Haydi bakalım. Sizin de kodlar varsa on sekiz altına gelmedi. Yorumlara yazabilirsiniz. Böyle değişik taktikleriniz varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Deneyelim onları. Bakalım neler çıkıyor. Evet, size neler çıkıyor onları da yorumlara yazabilirsiniz. Haydi bakalım, Janet'e verdik. Bize bir var mı bir şey gelmedi. yirmi dokuz altına ya. yirmi dokuz altın şaka gibi bir şey gelmiyor. Savaş kutusu biraz geç açıldı. Gelmedi. Altını aldık. Evet, güç puanlı Janet'e verdik. Var mı? Haydi bir tık yaz be. Olmadı. Hadi bakalım. Buradan da bir şey gelmedi. Gelecek. Evet. Bugün gelecek arkadaşlar. Bir şeyler gelecek. Bakalım. Yine geç açıldı. Evet. Hemen verelim Janet'e. Haydi bakalım Rozet. Evet. Videolarımız gelecek arkadaşlar. Bizi takip etmeyi bırakmayın. Bildirimleri açın. otuz üç altına gelmedi bir şey ya. Evet, bizi takip etmeyi bırakmayın arkadaşlar. Bildirimleri açın. Haydi bakalım. otuz iki gelmedi bir şey. Bize karakter istiyoruz. Karakter istiyoruz arkadaşlar. Evet, haydi bakalım, altını aldık. Devam. Daha kutularımız var. Haydi bakalım, buradan taktiklerimizi denemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Verdik Janet'e. Altını aldık. Savaş. Haydi be, gelmedi bir şey. Şu savaş kutusundan Otis arkadaşlar otuz kademeye geldi. Ücretsiz Otis çıkabilir. Bekliyoruz. Ücretsiz Otis çıkabilir. Evet, büyük kutu gelmedi bir şey. Haydi bakalım buradan bir büyük kutu yine var mı bir şey? Yine yok. Hadi bize bir şeyler ver Supercell. Bir karakter istiyoruz. Karakter megalarda mı yatıyor yine ya? Yani şuradan bir efsanevi istiyoruz. Bundan önceki videomuzda efsanevi çıkartmıştık. Kartlara bırakıyorum. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım şimdi Evet, devam ediyoruz. Yine güç puanını Janet'e verdik. Büyük kırk üç gelmedi. Evet, bir büyük daha. Haydi bakalım ya. O işte bu, haydi be. Aksesuar geldi. Bir tık yandı. Aksesuar geldi. Karakter istiyoruz ya. dört, evet, elli üç altın. Efsanevi oranı elli üç altına gelebiliyor bazen. Haydi bakalım, devam. Buradan da bir şey gelmedi. Altını aldık. Artık yavaş yavaş megalara koşuyoruz herhalde. Megalarda bakalım neler var. Evet, buradan büyük büyük kutudan yine bir şey gelmedi. Haydi bize bir karakter istiyoruz bugün. Janet'le yollama bize arkadaşlar. Janet'le ayrılmak istemiyoruz. Karakter istiyoruz. Haydi bakalım biraz. Hadi bir tane. Evet, bir tık işte. Bu mu? Bunun altında mı? Yine aksesuar geldi. Aksesuar yine geldi. Evet. Bazen böyle takılıyor aksesuara. Gelmedi bir tık. Evet, aksesuarlarımız bitti artık herhalde. Bundan sonra karakter çıkar bize. Janet'e verdik. Evet. Büyük kutuyu. Birazdan bir Otis taktiği deneyelim. Bakalım Otis taktiğinde işe yarayacak mı? Siz denediniz mi arkadaşlar? Otis. Otis'i istiyoruz ücretsiz. Evet, rozetlerimizde Rico Darryl. Eş. Evet, eşin mükemmel eşin rozeti geldi arkadaşlar. Gerçekten pini çok güzeldi. Haydi bize buradan var mı? Bir tık yanmadı. Megalara kaldı. Bir taktik deneyelim. Evet, hemen kodu değiştirelim. M M A yazıyoruz yine arkadaşlar. Bir de konumu da değiştirelim. Evet, M M A koduyla birlikte hangi konumu yazdık? Jordan yazdık. Haydi bize bir efsanevi ver. Bir de evet, son olarak Otis'i şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen küçük robotları yok edelim. Evet, nişancı robota önce bir ateş edelim. Nişancı robota ateş edip çıkışı vereceğiz. Evet, büyük robota da ateş atıyoruz. Bakın hemen buraya da ateşi verdik. Evet, çıkışı verdik arkadaşlar. Haydi bakalım. Çıkışımızı verdik ve hemen megaları açıyoruz. İlk mega onuncu kademedeki ne yazacak bakalım. Haydi bize bir şans getir. yedi yazdı. Eşya jetonu geldi. Hadi bize ya bir karakter istiyoruz. Yine yedi yazdı. Biraz yavaş yazdı.
Evet, otuzda yedi, yediye takıldık. Bugün yediye takıldık. Efsanevi verecek. Zorluyor. Efsane. Evet, sekiz be. En sonunda sekizi yazdırdık. iki tık mı dedik? Bir tık. iki tık. Birinde aksesuar dokuz yazdı yine arkadaşlar. İkisi de ikisi de aksesuar dokuz ama yine sekiz yazdı. Evet. Eşya jetonu da var. Garip yani, eşya jetonu da var. iki tık yazdı. Şaşırdık bir anda gerçekten. Garip oldu orada. Evet, üç yazdı. Var mı bir tık? Yok. Ne güzel böyle karaktersiz gidiyoruz yani bu şekilde. Evet, yine üç yazdı. Bu, bu ne ya? Yani inanılmaz ya. Gerçekten efsanevi diyoruz, Otis diyoruz. Bütün taktikleri deniyoruz ama bir şey vermiyor yani. Evet, altmış beşteki yedi yazdı. Bir karakter gel artık şu. Evet, altmış sekizdeki yine yedi. Bir orana bakalım. Var mı bir tık? Bir tık var. Hadi efsanevi ya. Şuradan bir efsanevi istiyoruz. İşte bu be. En sonunda Frank'i aldık ya. İkinci destansı arkadaşlar. Yani evet, Valkür Janet'i de aldık. Bir orana bakalım. Bir orana bakalım. Bir de bonus kutumuz da var. Bakalım oran ne oldu? Yani oran gerçekten evet sıfır on oldu arkadaşlar. Yani sıfır on. Yani şuradan bize artık bir efsanevi kopar. sekiz yazdı be. İşte bu. İki tık mı? Evet, bir tık mı? Az önce iki tıktı. Bir tık geldi. Yine bir karakter daha mı dedim ama aksesuar geldi bugün. Evet, haydi bakalım. Bir sekiz daha. Kaçıncı sekiz ya? Bir dokuz, bir sekiz, evet. İşte bu be. Yine geldi. Sandy. Yine Sandy geldi arkadaşlar. Yine efsanevi dedim. Yine Sandy'yi aldık ya. Neden Leon'u vermiyorsun diyorum ama yine Sandy'yi aldık. Güzel de olsun. Efsanevi efsanevidir. Gelecek dedim. İlk efsaneviyi aldık. Evet. Yine evet. Efsaneviyi aldık. Koptuk yani gerçekten. Aynı az önce, bundan önceki video gibi ya. Gerçekten aynı benziyor. Evet. Hadi bakalım. altı yazdı. Şaka gibi. Evet, altı yazdı. Efsanevi aldık ya. İnanılmaz, evet. Var mı burada bir şey yok. Bir de kupa yoluna bakalım. Orada ne vardı? Evet, ev, se, sen diye hemen verdik. Evet, kupa yolunda bayağı yerimiz var. Bunu sonra açalım. Arkadaşlar gerçekten Mega'ya kadar biriktirelim, beş bine kadar öyle açalım. Evet. Sandy'yi aldık arkadaşlar. Çok güzeldi. Frank, Sandy, Janet. Evet. Güzeldi videomuz. Evet, like atalım, abone olalım. Bildirimleri de açalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.